Allah kahretsin.
Ne oldu?
Meral evden kaçmış.
Nereye kaybolmuş?
Ne bileyim. Bu deli buradan kaçacağına bizim deli evden kaçmış.
İstersen sen git.
Gideyim de ne yapayım? Sokak sokak Meral'i mi arayayım?
Ya Seyfo dayıyı ziyarete gitmiştir ya da babasına rest çekmeye.
Allah'ım iki rahmetten biri.
Sizi de işinizden alıkoyduk.
Yapacak daha iyi bir işim yok. O tarafa da gitsem orada deli kovalayacağım. O değil, evin delisine kızıp elin delisini geberteceğim şimdi.
Çıkmayacak galiba.
Çıkacak.
Sen de beni delirteceksin Can Polat ha. Delinin ipiyle kuyuya inmişsin, bekliyorsun çıkacak çıkacak. Nereden çıkacak?
İddiaya giriyor musun üç yüz dolarına?
Niye üç yüz?
Seyfo dayının kapısını yaptıracağım. <laughs>